Bilal'i mağlup ediyor. dört sıfır Leroy Sané. Sokuldu Yunus. Sıyrılma arayışı ikinci rakip aradan. Sané. Sané Bilal. Dönen top, şut, gol. Top ağlarda. Oldu. Hazırlanışı itibarıyla çok şık bir gol. Göğsüyle topu yumuşattı, pası verdi arkadaşına. İkinci golü. Tam bir şok gol bu Kayserispor adına. Eren
Toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem, fuder, vem, vem. Toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem, fuder, vem, vem.